Merhaba sevgili dostlarım, Zeliş'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle patlıcanlı, tavuklu, üzeri cevizli harika bir salata tarifi yapacağız. Ben malzeme listemi hazırladım. Şimdi sizlere gösteriyorum. 2 adet közlenmiş, ayıklanmış patlıcanım var. 4 kaşık yoğurdum var. Susuz yerinden olmasına dikkat edelim. Bir tutam doğranmış maydanozum var. Küçük bir yarım tavuk göğsü de diyebiliriz. Tavuk haşladım, didikledim. Bir büyük kaşık mayonezim var. Bir tatlı kaşığı kadar tuzum var. Ve bir kase dolusu iri doğrayıp birkaç kaşık sıvı yağ ve bir tatlı kaşığı toz biberle kavurduğum cevizlerim var. Bunu en üstüne kullanacağım. Şimdi yapmaya başlayalım. Salatamı bir güzel karıştırdım. Neler koymuştum? 2 adet közlenmiş patlıcanım, bir kase didiklenmiş, haşlanmış tavuğum vardı. Tavuğum yarım tavuk göğsü kadar bir şeydi. Haşlamıştım. Bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Maydanoz ekledim bir tutam. 4 yemek kaşığı susuz yerinden yoğurt ekledim ve mayonez ekledim. Bu kıvamda harika bir şey oldu. Lezzetine baktım, çok iyi. Şimdi sunum kaplarımı alacağım ve hazırladığım malzemelerimle süsleyeceğim. Üzerine de kavrulmuş ceviz ekleyeceğim. Salatamı sunum kaselerime alıyorum arkadaşlar. Bugün bunları kullanmak istedim. Küçük gün sofralarında çeşit çok oluyor malum. Bunlar ancak bitiriliyor. Herkese ikişer kaşık olacak şekilde. Büyük servis tabaklarınızda da kaselerinizde de sunum yapabilirsiniz. Üzerine bu kavurduğum cevizden birer tatlı kaşığı ekliyorum. Yanına kırmızı biber ve maydanozla süslüyorum.
Patlıcanlı, tavuklu, cevizli salatalarımız hazır arkadaşlar. Bugün böyle sunmak istedim sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Bizim çok sevdiğimiz favori tariflerimizden biridir. İsterseniz büyük kaselerde, isterseniz porsiyonluk bu şekilde servis edebilirsiniz. Bir gün önceden yapıp sonra son anda da süsleme yapabilirsiniz. Soğuk servis etmenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun.